Son dönemin en çok konuşulan yapımlarından biri olan Kızıl Goncalar dizisi neden final yapma kararı aldı? Reytinglerde iyi giden, sosyal medyada büyük ses getiren bir dizinin ansızın final yapması birçok izleyiciyi şaşırttı. Peki ya planlı bir final mi, yoksa baskılar mı etkili oldu? Gelin tüm detaylara birlikte göz atalım. Öncelikle şunu belirtelim: Kızıl Goncalar dizisinin yapımcısı Faruk Turgut, dizinin başından beri 2 sezonluk toplamda 50 bölümlük bir hikaye planladıklarını açıkladı. Yani dizi, reyting sonuçlarına veya dış tepkilere bağlı olarak ani bir şekilde bitirilmiyor. Faruk Turgut, yaptığı açıklamada, bu formatta bir dizi için 50 bölüm ideal. Sezon sonunda bitecek dedi ve bu sözleriyle final kararının aslında sürpriz olmadığını vurguladı. Ancak tabii ki işin bir de perde arkası var. Dizi özellikle tarikat yaşamı ve seküler dünya arasındaki çarpışmaları işlediği için, yayınlandığı ilk günden beri bazı kesimlerin hedefi oldu. İsmail Ağa cemaati başta olmak üzere bazı dini gruplar diziyi eleştirdi ve RTÜK'e şikayetlerde bulundu. RTÜK de dizi hakkında inceleme başlattı. Tüm bu baskılar ve tartışmalar dizinin yapım sürecini zaman zaman zorlaştırdı. Ayrıca bazı kaynaklar, dizinin son haftalarda reytinglerinde küçük dalgalanmalar yaşandığını ve yapım ekibinin zirvede bırakma kararı almış olabileceğini de söylüyor. Özetle, Kızıl Goncalar dizisinin finali, hem baştan planlanan bir hikaye yapısının doğal sonucu, hem de çevresel baskıların etkisiyle biraz daha kesinleşmiş gibi görünüyordu. Elbette izleyici olarak böyle güçlü bir dizinin devam etmesini isterdik. Ancak bazen hikayeleri tadında bırakmak, hem yapımcılar hem de izleyiciler için en doğru karar oluyor. Siz Kızıl Goncalar'ın final yapması hakkında neler düşünüyorsunuz? Final kararı sizce doğru mu? Yorumlarda fikirlerinizi mutlaka bizimle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.